Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, neredeyiz Kadriyem?
Evet. Manisa'dan çıktık yola. Geldik Foça'ya.
Evet.
Sizlerle Foça'nın güzelliğini
Bu güzel havanın tadını çıkaralım dedik.
çıkaralım. Evet. Gördüğünüz gibi arkada deniz, güneş ve güzel Foça'nın
Güzelliklere bak, ağacı da göster, çiçekler açmış.
güzellikleri tamamen açmış çiçekler. Böyle mi?
Evet.
Gelin olmuşlar.
Evet, papatyalar da açmış. Kadriyem'le biz papatyayı çok seviyoruz. Güzel papatyalar.
Her gün bir demet papatya topluyorum. Her gün. Onları da israf da etmem. Kuruyanını, solanını alırım, kuruturum. Kışın çayını içerim, saçımı yıkarım.
Evet. Geçen gün Şirince'ye gitmiştik değil mi? Oradan da papatyalar getirmiştik. Taç papatya. Ayrıyeten toplamıştık da tabii her yer papatya açmış. Onları Kadriye kaynatacak. Çayını içecek.
Bugün Foça'dayız ama yakın zamanda Şirince'ye de gideceğiz. Şirince'nin güzelliklerini ve bir de inşallah <clears throat> Hasan amcayı da tanıtacağız.
Evet, orada bir Hasan amcamızla tanıştık. Geçen gün gittik. Tekrardan gideceğiz. Sizlerle onları da tanıştıracağız. Muhabbeti güzel Hasan amcamızın. Değil mi?
Hasan amca evet, çok da bilgili bir adam.
Evet, doğayla iç içe yani.
Doğa ve doğal yiyecekler, içecekler insanın sağlığına
Evet, neren ağrıyor ona göre hemen ilacı öneriyor yani sana.
iyi gelecek.
Ama doğal yöntemlerle.
Doğal yöntemlerle, evet.
Yani öyle ilaçla değil.
Güzel.
Mesela geçen işte İhsan halayla da konuştuğumuzda bamyanın faydalarını o söylemişti.
Evet. Hı hı.
Yani şey olarak söylemişti. Hani nasıl bir faydasını gördüğünü anlatmıştı ya bize.
Evet İhsan hala.
Aynısını Hasan amca da anlattı bize.
Hı hı.
Bamyanın tohumunu içiyorlarmış. Diz kapaklarındaki sıvı kaybını ve
Diz ağrılarını.
diz ağrılarına iyi geldiğini söylüyorlar.
Evet.
Söyledi yani. Ben iki oldu. <laughs> Bamya tohumunun şifasının nelere iyi geldiğini.
Evet, buradan da YouTube arkadaşlarımıza da söyleyelim. Bamya tohumu gerçekten iyi geliyor. Diz ağrılarına dediğimiz gibi, eklem ağrılarına, her şeye.
Tabii yalnızca bamya tohumu değil de hani bir hafta, evet bir hafta bamya tohumu, bir hafta çınar yaprağı, değil mi?
Şimdi o dedi ya bir hafta. Hı hı. Evet. Hı hı, öyle uygulayın dedi.
Bir haftada magnezyum mu dedi. Öyle bir şeydi. Onu tam olarak bilmiyorum. Şimdi yanıltmayayım. Ama bamya tohumuyla çınar yaprağını birer hafta birer hafta.
Tabii devamlı bir ilacı da içilmemesi gerekiyor. Tabii ki zararları vardır. Her şeyi ayarında içersen, ayarında yaparsan tabii ki iyi olur. Devamlı devamlı bamya tohumu, o da tabii ki iyi gelmez sonra sonra. Dediğim gibi bir ay içersin devamlı.
Aynen.
Ondan sonra ara verirsin. Evet arkadaşlar, bize abone olmayı unutmuyorsunuz.
Aynen.
Tekrar söylüyoruz size. Bizi izlemeye devam edin. Biz geziyoruz. Gezdiğimiz yerleri sizlere gösteriyoruz. Tabii ki şimdi videolarımızın içinde en çok izlenen halamız olduğu için İhsan halamız. Bir kere daha gitmek istiyoruz onun yanına. O kendi çağırıyor zaten. Bugünlerde çok sık arıyor. Gelin çiçeklerim açtı bahçede diyor. İnşallah gideceğiz.
Gideceğiz. Evet.
İnşallah gideceğiz. Gittiğimiz yerleri size gezdiriyoruz. Görüyorsunuz. Çok güzel burası. Burası şimdi daha sezon açılmadığı için, değil mi?
Bakın.
Sezon açılmadığı için daha kimsecikler yok.
Hmm.
Sessizliği güzel. Tabii yaz sezonunda Foça vızır vızır insan kaynıyor. Eski Foça burası.
Evet. Eski Foça.
Çiçekler açmış, bahar gelmiş. Kışı yaşadık, bahar gelsin artık.
Değil mi?
Yani bahar gelsin.
Geldi bahar.
Geldi bahar, evet.
Bak yine geçti bahar. Değil mi?
Şarkı söylemiyoruz.
Bak yine.
<laughs> Konuşalım, muhabbet edelim. Değil mi arkadaşlar?
Bak yine geçti bahar. Kul neylesin neylesin. Gelmeyince nazlı yar. Yol neylesin neylesin.
Biz de şiir okuruz, şarkı söylemezsek.
Şarkıları şiire döndürürüz. <laughs>
Evet. <laughs> Evet. Evet, oturalım bir çay içelim dedik ama kafe sahibi çay yok dedi. Burada şimdi tabii ki gelen giden olmadığı için fazla çay da demlemiyorlar herhalde. Kahve için dedi. Bugün de çok kahve içtik.
Kahve çok içtik.
Evet.
Midemiz de ağrıyor. Tam da
Ondan gerek yok.
reflünün, mide ağrısının tam zamanı şimdi.
Evet.
Yeşillikler yiyeceksin. Ondan sonra ekşi turşu derken mide yani dinlenmesi gerekiyor. Çok sık kahve içmemek gerekiyor.
Yani.
Değil mi?
Sessizliği güzel. Otur dinlen burada.
Şey diyor ya şair, İstanbul'u dinliyorum. Ben de Foça'yı dinliyorum.
<laughs> Sen de Foça'yı dinliyorsun. Foça'yı dinliyoruz. Sessizliğini, değil mi?
Evet. İsterseniz siz de dinleyin. Çok güzel.
Evet. Arkamızda gemiler var.
Gemilerde talim var. Bahriyeli <laughs> yarim var.
<laughs>
Ha? Amcam bak.
Gemiler yazın bayağı bir tabii ki full oluyor. Tur yapılıyor. Ama şu an herkes kendi gemisinde oturuyor, çayını içiyor. Ne yapsın? Sezonun açılmasını bekliyor biraz da.
Yavaş yavaş açılıyor artık sezon.
Tabii ki sezon açılıyor.
İnşallah bir 2020 yılı birazcık problemli Geçiyor. 2020 geleli her gün bir olay oluyor.
Evet.
Ama inşallah onlar da geçecek diyelim.
Tabii tabii. Allah'ımızın izniyle hepsinden. Hepsi geçecek, gidecek. Sağlığımız yerinde olsun değil mi arkadaşlar?
Bak karşıdan karşıya gözler kalbin aynasıdır, değil mi? Karşıdan karşıya gördük.
Gözümü çıkaracak bu sopalar.
Hangi sopalar?
Ah, ağaçlar.
<laughs>
Merhaba güzel bayanlar.
Merhaba.
Çiçek verelim size.
Çiçek ver bize. <laughs>
Ne kadar ki onlar?
10 lira tanesi.
Oy.
Çok değil mi? Baksana.
Frezyalar.
Evet canım. Sizin kadar güzeller değil, asiller değil onlar. Siz daha güzel ve daha kibarsınız.
Çok teşekkür
Teşekkür
Baksana ana
ederiz.
ederiz.
kraliçe gibi.
Ay ay ay.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Baksana baksana maşallah.
<laughs>
Maşallah Allah nazardan saklasın.
Bakın bize de neler ne iltifatlar yapıyor.
Ana kraliçe.
İsminiz ne?
Töre.
Töre. Nasıl bir şey, bir isim değil mi?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Kim? Peki anneniz falan anlatmıyor mu? Senin ismini Töre koyduk ama.
Vallahi duymuş bir yerlerde. Senin ismin Töre olsun dedi.
Heh.
Allah Allah.
Töre kaldı.
Töre dediler, Töre kaldı.
Evet Töre kaldı. Ne bileyim ben koydularmış. Aman isim nazar boncuğu. Boş ver.
<laughs> Yani isim değil mi?
İsim ne olacak isim? Kalbin güzel olsun.
Doğru.
Kendine iyi ol.
Yani
İnsan ol. Ne yapacaksın gerisini?
insanız Allah'a şükür değil mi?
Ay yani, ay yani.
Güzel. Bak da karşıdan gülerek geldi.
Vallahi maşallah sen de öyle pozitifsin. Yemin ederim çektin beni. Vallahi çektin, billahi da çektin.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Aa.
Ama sen de pozitifsin de ondan.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ondan Töre Hanım. Seninle tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de vallahi öyle. Maşallah yüzleriniz gülüyor ya. O yeter.
Hep burada mısınız?
20 yıldan beri buradayım.
Ha, maşallah. Evet, bayağıdan beri.
Yaz kış buradayım.
Yaz kış. Devamlı. Ha.
Menemenliyim de buraya yerlisiyim. Gidip geliyor.
Evet.
Menemen'de mi oturuyorsun?
Tabii Menemen'de oturuyorum. Yerlisiyim. Doğma büyüme oradayım. İzmir'de Menemen işte. Aynı. 20.
Çoluk çocuk hepiniz buradasınız.
Tabii tabii tabii. Torunlarım var.
Evet.
Yani.
Güzelmiş frezyaların ama ben alamayacağım.
Neden tatlı?
Yok çünkü param yok.
Ay, senin gibi güzelin parası olmaz.
Ama işte güzeller bahtsız oluyor ama.
Oy,
Evet, ona bağladık.
<laughs>
kıyamam sana ben, kıyamam.
<laughs>
Güzeller bahtsız oluyor ama.
O değil.
<laughs> Değil mi?
Aynen o şekilde doğru söylüyorsun. Aynen.
Ben de bak bunları satıp 6 tane torun var. Eşim hapishanede.
Maşallah.
Bunlara bakıyorum.
Ay, evet.
Vallahi billahi.
Zor. Hayat çok zor.
Çok zor.
Çok zor.
Çok zor. İnanılmaz.
Allah yardımcın olsun.
Ayakta durmakta böyle güçlük, güç bela duruyoruz yani. Ne bileyim.
Allah yardımcın olsun.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Evet.
Allah bugünümüzü aratmasın.
Amin.
Amin.
Amin inşallah.
Kim bilir daha nelerle karşılaşacağız.
Amin öyle diyor.
Değil mi?
Bilemeyiz.
Ne olacağımız belli değil ki. Akşamdan sabaha bak. Koronaydı. Ondan sonra işte savaştı.
Bunlar çıkıyor işte.
Çekirgelerdi.
Bu çekirgeler nerede? Geliyor mu burayı?
Bilmiyorum ki öyle diyor.
Bir zahmet gelmesinler artık. Orada dursunlar. Bir de onlar mı gelecek bize bela olacak?
Ha. <laughs>
Vallahi.
Dünyanın sonu be.
Yak bir sigara. Sigaramın dumanı, dumanı yoktur yarın imanı.
Vallahi. Yok yok yar. İçeride ben dışarıda.
Ya, ya.
Bu koronadan da görüşe de gidemeyeceğiz.
Evet, kapalı ortamlar yasak değil mi?
Nerede eşin?
Hatun dedi. Uzak değil ama tabii görüşmeyince kötü.
Sen fal da bakıyorsun.
Bakayım. El falı, bakla falı, kahve falı.
E hani senin bakla fallarının cebinde?
Elimde mi var canım?
Kaç paraya bakıyor?
Bakayım.
Ama kaç paraya bakıyor?
Bak şimdi. Ben sahilde şeyde yani restoranlarda 40'a 50'ye bakıyorum.
Uş.
Ama sen de dersin ki töre benim bu kadar param var bakıver.
Ben de en fazla 10 lira çıkar. 10 lira bile çıkmaz doğru dürüst. Çıkmaz. Şimdi yol parası yapacağım bir şeyler.
Nereden geliyorsun?
Manisa'da.
Ah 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 Manisa.
Ya.
Aslında annemlerin doğum yeri. Annemler oradan Kırkağaç'tan gelme.
Kırkağaç, evet, Manisa Kırkağaç.
Bak hemşerimişiz de. Vay. Ondan ben oradan görünce seni kanım çekti.
Hadi sana bakacağım da.
Ha, kaça bakacaksın ama?
Kızım deme gari 10 milyon çok az dedim valla.
Evet arkadaşlar, görüşürüz diyoruz.
Aa, yok.
Hoşça kalın. Bizden ayrılmayın. Abone olmayı unutmayın.